Ana, sen Şahin Han- hanımına kimi gönderdin?
Mu beceli.
Sebep?
E göçmüş olsun ha.
Ana sen onları ne tanırsın?
Ben onları tanımaysam da onlar beni tanır.
Ana şefaatçi gönderecektin. Bari kendin gideydin de.
Herkesimizi vardır. Geleceğe gittim zannedilir diye gitmedim.
Oğlu var dedim ya ana.
Duymamışım.
O dualı ağzından nasıl peynir ekmek yer gibi böyle yalan çıkıyor ana ya? Ha?
Afiyet olsun.
Kızım daha doğru düzgün bir şey yemedi.
Ben doydum.
Hanımefendi bizimle yemek yeme şerefini gösterdi ya. Daha ne istiyorsun Meryem?
Ettin ne ettin? Kizi sofradan kaldırdın.
Benim işlerime burnunuzu sokmayacaksınız. Anladınız mı? Tamam mı? Benim işlerime burnunuzu sokmayın. Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Hızır abi, çatma kaşlarını ne olursun da. İki gülsen yüzüne Zeyno da dayanamayacak, unutacak dediklerini.
Neyi unutacakmış kızım? He?
Ellerinize sağlık.
Biliyorsun işte abicim.
Hiçbirini söyleyemiyorsunuz. Babaya böyle davranılmaz, böyle yapılmaz, böyle edilmez diye. İşte bu kadar garisiniz da.
Diruk da. Ama sağa çekmiş, dinlemeyi. Ne desek ziddine edeyim.
Bana çeken oğlum oğlum da. Bak herif efendi gibi kalktı odasına gitti. Benden farklı tarafı. Bir de kibar adam. Ha, elinize sağlık dedi. Afiyet olsun dedi.
Hızır. Bütün planın sen akşamları eve gelme, ne istiyorsan yap dememiz mi?
Dersiniz. Ha, bak onu da dersiniz siz. Ulan kalaydım yirmi yıl içeride de şu akşam yemeklerinizin tadını bozmayaydım da. Ha?
Ağzını hayra aç.
Açıyorum Hayriye Hanım. Açıyorum. Sabah akşam hayır iye diye açıyorum da.
Sen bana tavir mi edeysin? Ben senin kızın mıyım, oğlun muyum?
Anne, oğlun da aynı sana çekmiş. Hiçbir konuda haksız çıkma gibi bir şansı yok. Boşuna uğraşma.
Ne güzel dedin onu yengeciğim.
Lütfiye. Ah diyasım rahata çıksın. Sen ona dilini koparıp köpeklere yedireceğim. Sevaptır. Hele de bak. Anayım da O Şahin Bey ne karar verecek?
Bilmiyorum.
O kadar mahpusluk arkadaşın ne demek bilmiyorsun?
Bilmiyorum ana da bilmiyorum.
De o ki bu mevzulara gelmesinin sebebi o yanındaki av dostudur. Ondan ayrılma cezası verirse iki cihanda da Allah ondan razı olur.
Ha. Başka?
Başka bir daha evlendirmek hükmü versin o uşağa.
Ana senin nasıl bir dünyan var ya? Ha? Vallahi. Ben senin dünyada yaşamak için her şeyimi verirdim ha. Vallahi.
Oh, iki kuzuyu idare edemeysin. Ben iki aslan parçasını büyütüp bu yaşa getirmişim. Üçüncüyü de toprağa vermişim. Gel yer değiştirelim. O zaman ellerinle göm İlyas'ı. Sana aferin diyeceğim.
Ya ana ben de üzüntülüyüm bilmiyor musun? Ben ne dediğimi biliyor muyum?
Yani Londra'ya gidip gelmekten uçak bağımlısı oldum. Bazen sabahları kalkıyorum, havaalanına gidip tekrar geri dönüyorum.
Babanın niye uçağı vermediğini anlatsana.
Aa bak o çok komik. Şimdi ben özel uçak sevmiyorum. Bir gün babamı uyuz etmek için gittim, uçağını istedim. Babacığım bana uçağını verir misin diye. O da niye ki dedi. Dedim sabahları okula gider gelirim. Söyle Alparslan'a o alsın sana bir uçak dedi. Ben de bir sonraki günü oyuncak bir uçak aldım. Önüne öyle çıktım. Bak dedim baba Alparslan bana uçak aldı dedim. O da suratıma baktı böyle. Böyle soğuk, sevimsiz, yersiz şakaları nereden buluyorsun anlamıyorum ki dedi. Söylenerek gitti.
Gerçekten var mı uçağınız?
Babamın var. Ara sıra kiraya veriyor. Ama madem uçağın var, niye kiraya veriyorsun? Çok masraflı diyor. O zaman yani sen de satın alma, kirala diğerleri gibi.
Özer Bey aradı. Ziyaret etmek istediğini söyledi. Ben dışarıda buluşalım dedim. O sizin ev daha uygun olur dedi. Siz mi söylediniz burada olduğunuzu?
Bizim Özer abi mi?
Evet.
Yo, ben bir şey söylemedim.
Biz kalkalım mı?
Hayır canım, neden kalkacağız? Yabancı değil ki. Gelsin.
Kim ki bu Özer Bey?
Tanışacaksın da.
Babamın tek arkadaşı. Açıkçası o olmazsa babam asla çekilmez. Her konuda onun fikrine başvururum.
Büyük bir hukuk şirketi var. Ama ben bir gün bile işe gittiğini görmedim.
Ben de ama çözemediği bir davada yok. Bütün gün tavla oynayıp o kadar işi nasıl yapıyorlar anlamıyorum.
O zaman iyi bir şey buraya gelmesi değil mi İlyas?
Arkadaş kimseden bir şey isteyen yok.
Amca, döndün yine Hızır Reis'e.
Ha. Ya bu şimdi benimle konuşmuyor ya. Arada bir böyle taklitini yapıyorum, eksikliği gidiyor. Hey yarabbim.
Uğrayacak mısın bu gece?
İşim var. Yarın ararım.
Hızır.
Hı.
Ben bu Ömer'in halini hiç beğenmiyorum.
Anlamadım.
Gittikçe içine kapandı. Ne zaman bu konular açılsa kendini odasına kapatıyor.
Ne yapacaktı çocuk? Sabahtan akşama kadar sizinle mi konuşacak?
Tamam bizimle konuşmasın da seninle de konuşmuyor.
Ya kızım sen demedin mi dersleri iyi? E, kaytarmıyor. Vukuat da yok. Ha? Daha ne yapsın?
Tamam işte bunlar Ömer değil.
Bak, benim hapse girmem benim oğlumu adam etti, senin kızını şirret etti.
Benim kızımı şirret eden senin hapse girmen değil. Bence Ömer'i de değil de.
Her gece aynı lafları konuşuyor. Söyle şunu aklını başına alsın. Bak bir gün bir patlayacağım var ya, hepiniz altında kalacaksınız söyleyeyim.
Ya sen niye kızın suçu varmış gibi konuşuyorsun, ben onu anlamadım. Ayrıca her gün konuşuyoruz. Giderek de yumuşuyor. Ta ki sen bu, bu anlaşılmaz, aymaz tavrı takınana kadar.
Anlaşılmaz, aymaz tavır. Vay arkadaş. Ulan nereden öğreniyorsunuz bu lafları bilmiyorum ki. Böyle bir entellik, bir dantellik. Ne okuyorsunuz arkadaş? Ha? Allah Allah. Sen karım olarak bir şey söylemiyorsun. Ona ne oluyor ya? Niye uzatıyor?
Ya ne demek bir şey söylemiyorsun ya?
E söyleyeceğini söyledin de bitti. Söyleme uzatmasın.
Az bile yapıyor. Sen daha fazlasını hak ediyorsun. Kabahat bende ki ben hala seninle aynı evde oturuyorum.
Ya ne yapacaktın?
Alacaktım kızımla oğlumu. Senden boşanıp başka eve taşınacaktım.
Vay arkadaş.
Sen benim oğlumu, kızımı alacaksın, başka bir eve taşınacaksın, benden boşanacaksın. Ben de avukat tutup çocuklarımı görmek için senden izin isteyeceğim, öyle mi?
Ne yapacaksın? Öldüreceksin mi beni?
Ne yapacaksın, öldüreceksin mi beni? Ha, milletle konuşuyorsun ya, seni ölmekten beter ederim diye.
Bana o karının ağzıyla konuşma.
İstediğim gibi konuşur, istediğimi yaparım, tamam mı? Aklınızı başınıza toplayın.
Asıl sen aklını başına topla.
Toplamıyorum lan! Toplamıyorum! Zeyno! Zeyno!
Hızır bir saçmalama.
Zeyno!
Lütfiye.
Zeyno!
Git Zeyno'nun önünde dur. Vuracaksa sana vursun.
Öldürür beni.
Bugün ölmeyeceğinden ne zaman öleceksin? Git koş.
Hızır Allah aşkına yapma.
Sus! Zeyno! Zeyno! İn aşağı! Zeyno!
Ne var, ne bağırıyorsun?
Senin o dilini koparırım. Senin o dilini koparırım.
Kopan koptu zaten. Seni tanımıyorum. Benim senin gibi bir babam yok.
Kim gibi bir babam var lan? Kim gibi babam var? İn aşağı. Buraya gel.
Ne yapacaksın? Bana babalık yapamadın. Mafya babalığı mı yapacaksın? Vuracak mısın? Vur! Vursana!
Bak.
O ellerini çek. Çek uşağın ellerinden. Gel. Vuracaksan bana vur, anana vur. Seni doğurduğu için.
Sen de benim üstüme gel. Hepiniz üstüme gelin. Hepiniz üstüme gelin. Hepiniz gelin üstüme. Ha? İstediğim kadınla birlikte olur, istediğim kadından çocuk yaparım. Tamam mı? İstediğim zaman gelirim, istediğim zaman da giderim. Ama şimdi yaptığım gibi.
Bir daha da gelme!